Bitlo, kripto varlık platformu sunar.
Evet, selam arkadaşlar. 21 Ekim 2025 ve günlerden salı, haftanın ikinci işlem günü, saatlerimizde 10:45. Böyle saatini, tarihini tam verelim ki yayını ne zaman söyledik, ne yaptık, yarın öbür gün dönüp baktığımızda ne zaman demişiz, bunları da anlayalım. Her gün yayın yapınca tabii yayınlar birbirine girebiliyor. Ben bile ararken bazen neyi ne zaman söylemiştim zorlanıyorum. Tek tek bakmak lazım. O nedenle gün, saat, tarih bunlar önemli. Şimdi bu mu önemli? Yani konu bu değil tabii ki. Konumuz her gün burada tabii siz de günlük ekonomik gelişmeleri, finans piyasasını konuşuyoruz. İşte her gün, gün gün, dakika dakika çok büyük değişimler de oluyor. Haber akışları çok hızlı. Hem içeride hem dışarıda. O nedenle tarih, gün, hatta saat bile önemli. Diyoruz ki mesela 10:45 saat. Bir dakika sonra belki de ben bu yayını yaptığım saatte bir şeyler oluyor ve ben onu şu an göremiyorum. Yani anlık değişimler de olabiliyor. Bu piyasalar öyle çok böyle yerinde duran piyasalar değil. Şimdi konuya girelim hemen, altınla başlayalım. Altında işte çok büyük bir pazartesiye, daha doğrusu şöyle diyelim, biz hafta sonu iki tane yayın yaptım. İkisinde de detaylı anlattık pazartesi günü ne olabilir, ne beklemeliyiz diye altında. Şimdi altını, elimizdeki altınları satalım mı diye çok soran olmuştu. Hala soruluyor. Dedik ki pazartesi günü bir görelim. Bir görelim pazartesi günü. Hakikaten aşağıya gidiyor mu? Çünkü 4380 doları gördükten sonra bir haber, iyi bir haber, yumuşak bir haber. İşte Çin'le Amerika arasında işte Trump iyi şeyler olabilir deyince bir miktar soğuma gördük. 4300 dolarların altına gelmişti. Bir görelim bakalım. Cuma'yı böyle kapattı ama pazartesi günde gerçekten bu satış devam edecek mi? Hani aşağıya mı doğru gideceğiz? Buna bir bakalım. Acele etmeyelim demiştik. Nitekim dün piyasa tam tersi şöyle oldu. Genelde Asya piyasaları açıldığı zaman altın yukarı gidiyor, Amerika açıldığı zaman aşağı gidiyordu. Dün tam tersi oldu. İlk tabii Asya piyasaları açıldı. Açıldıktan sonra altın biraz geriledi. Geriledi. Yani geriledi derken çok önemli bir şey değil ama yine de 4000 işte 200 kabaca 4227, 4230 dolar diyelim biz buna. Buraları bir gördük. Buralara kadar bir gördük. Cuma günü de görmüştük gerçi biz bu rakamları ama olsun, düşüşle bu şekilde biraz daha düştü. Daha böyle sakin bir altın vardı. Amerika'yı görelim dedik. Yani bakalım Amerika açıldıktan sonra orası ne yapacak? Yani satışlar devam edecek mi? Satış mı yapacaklar? Çünkü geçen haftalarda hep öyle olmuştu. Ama Amerika piyasaları açıldıktan sonra altın yukarı gitti. Tam tersi oldu bu sefer de.
Ve 4300 bakayım 4375 4380 dolara kadar gittik. Yani yeniden aslında zirveyi test etti. Yeniden zirveyi de, geçen hafta gördüğümüz 4380'i yeniden test etti diyebiliriz. Ve kapanışı da yüksek yaptık. Kapanışı da yüksek yaptık. Bugün de yani bakın şunu söylemeye çalışıyorum. Yani ne oldu? Bir şey olmadı. Yani indi 4220, sonra tekrar çıktı 4380 dolara. Peki ne oldu? Hani Amerika'da bir şey mi oldu? Bir haber mi geldi derseniz hayır. Tam tersine hatta ben X'te de paylaştım. Takip edenler görmüşlerdir. Takip etmiyorsanız da lütfen beni oradan takip edin. Şimdi tam tersine Çin ile ilgili Trump böyle iyi sinyaller verdi. Yani iyi konuşmalar yaptı. Donald Trump Amerika ile Çin'in adil ve harika bir ticaret anlaşması yapmasını beklediğini söyledi. Yani bir şekilde biz anlaşırız gibi aslında böyle çok acayip kötü bir konuşma yapmadı. Ama buna rağmen altın güçlü kalmaya devam etti, hatta yukarı gitti. Peki başka bir şey var mı? Başka bir şey yok arkadaşlar. Yani haberin arkasında ya da bu tekrar yükselişin arkasında bir şey yok. Yani bazen illa da bir şey olması gerekmiyor. Ama bu durum bize şunu anlatıyor. Altın diyor ki ben hala oldukça güçlüyüm. Çok ciddi burada küresel çapta da büyük bir güvensizlik var. Biz yani dünyaya güvenmiyorum, küresel sisteme güvenmiyorum. Buradaki güven probleminden dolayı da ben yükseliyorum diyor altın. Yani altına olan talebin arkasında evet bir şey var, bir şey var. O bir şeyin sebebi de bu. Yani bir şekilde yarın öbür gün bir anlaşma da gelse tam anlamıyla mesela Amerika ile Çin arasında bir anlaşma da olsa, Amerika hükümeti açılsa bile artık hani şöyle söyleyeyim, altında böyle çok sert bir düşüş, acayip böyle bir gerileme filan hani şu durumda çok beklememek de lazım aslında hani açıkçası. Hatta keşke olsa diyorum, en azından sağlıklı olur. Herkes şu kafasındaki yani satayım mı alayım mı şundan bir kurtulsa. En azından hani çok yükseldik, korku var çünkü ya bu kadar yükseldi. Bir de insanı böyle korkutuyorlar yani hücum var. Bu işte bariz bir şekilde FOMO'nun etkisini gösteriyor. Evet doğru. Dolayısıyla burası zirve noktası da ve bundan sonra artık düşecek noktası da çok pazarlanıyor. Burada tabii biraz korku da geliyor. Ama görüyorsunuz ki altın güçlü kalmaya devam ediyor. Demek ki çok da hani düşse bile çok sert düşüş beklememek lazım. Ve benim beklentimi biliyorsunuz. Yine söyleyeyim, her yayında söylemekte fayda var. Çünkü sürekli yeni yeni arkadaşlarımız geliyor, yeni yeni izleyenlerimiz oluyor. Beklentim bu altındaki yükselişin devam edeceği yönünde. Yani orta uzun vadede 2026 önümüzdeki yılda ons tarafında yükselişin devam etmesini bekliyorum. Biz o 4500 dolarlar, 5000 dolarlar, yani bunların üzerine bunları göreceğiz. Bunların üzerine de çıkacağız diye düşünüyorum.
Ama şu noktada kısa vadede her zaman volatilite olabilir. Dolayısıyla tek söyleyeceğim geri çekilmeler alım fırsatı. Uzun vadeciler her yerden bence alabilirler. Burada da bir sıkıntı yok. Ama geri çekilmeler olduğunda üzülmeyecekler. Kademeli almak, satışlarda kademeli satmak, illa alacaksanız, illa satacaksanız bunu uygulayabilirsiniz. Peki o zaman ne yapalım biz? Yani ne yapacağız şimdi el ele baş başa şurada ne yapacağız? İlla bir şey yapmamız da gerekmiyor. Bir oturalım, bir izleyelim, bir görelim. Burada stratejinizi, vadenizi ortaya koyun. Uzun vadeli düşünüyorsanız zaten bir sıkıntı yok. Zaten yükselişin devamını bekliyoruz önümüzdeki zaman içerisinde. Düşerse de paranız varsa üzerine ilave edeceksiniz. İşte ben yukarıdan satayım, aşağıdan alayım. Bakın bunu yapmak çok kolay değil. Bunu cumartesi detaylı bir şekilde anlattım size. Siz eğer her gün takip ediyorsanız, ekran başındaysanız ben yaparım diyorsanız amenna yapabilirsiniz. Ama bu herkesin yapabileceği, özellikle küçük yatırımcının yapabileceği bir şey değil. Bak ben satayım buradan, evet, sonra da aşağıdan alırım. Yani fırsat da vermeyebilir. Daha uzun süre beklemeniz de gerekebilir. O kadar psikolojiniz de yetmeyebilir. Yani aradan bir zaman geçer, bir şey bir şey. Ondan sonra bir ay, iki ay ya dersiniz kaçırdım mı acaba deyip panikleyip bu sefer daha yüksekten de alabilirsiniz. Yani böyle şeyler çok yaşadık arkadaşlar. Ben de yaşadım. Yani vakti zamanında ben de bir sürü hata yaptım. Dolayısıyla bu hataları yapmamanız için zaten bunları anlatıyorum. Yani planı, projenizi önünüze koyun. Altında güçlü talep devam ediyor. Bize bunu gösteriyor. Ha şimdi buradan yukarı mı gidecek? Bunu söyle bize. Arkadaşlar 4380 dolar geçerse evet yeni zirveye gideceğiz. Bunu haber akışlarıyla takip edeceğiz. Buradan daha da aşağı gidiyor muyuz? Nerelere gidiyoruz? 4000 dolara kadar düşme ihtimali var mı? 4000'in altına gelme ihtimali var mı? Yani illa olacak diye bir kaide yok. Ama olma ihtimali de var. Yani bunu net bir şekilde kimse size söyleyemez. Ancak piyasayı takip ederek görebiliyoruz. Ha şunu söyleyebilirim. Evet, çok hızlı geldik, güzel geldik, güzel paralar kazandırdı. 4380 dolara hızlı bir geliş oldu. Dolayısıyla sağlıklı olan bir miktar geri çekilme olması sağlıklı olan ama piyasalarda öyle bir şey var ki yani dünyada büyük bir küresel sistemde bir güvensizlik var ki talep yüksek. Dolayısıyla da hani altında biraz daha güçlü duruyor. Geri çekilmelerde hiç korkmuyoruz. Hiç korkmuyoruz. Bekliyorum keşke geri çekilme olsa da alım için bize fırsat verse diye. Çok da üzerine konuşacak bir şey yok. Ha, Amerika hükümeti açılır, Çin'le işte direkt anlaşmalar yapılır falan. Ondan sonra belki bir miktar hani o haberlerden dolayı geri çekilebilir. Ama bakın Trump'ın o iyi açıklamasına rağmen altında dün akşam biz Amerika piyasalarıyla beraber yükseliş gördük. Neyse çok altın tarafını böyle biraz detaylı anlattım.
Şimdi arkadaşlar dünyada bir değerli mineraller kavgası var. Ya Amerika her yerde değerli minerallerle alakalı bütün ülkelerle anlaşma yapmaya çalışıyor. Bir şekilde onları almaya ya da ele geçirmeye çalışıyor. İşte hangi ülkede ne kadar değerli mineral var onlarla şey yapıyor. Mesela Çin'le anlaşamamasının sebebi de bu. Değerli mineraller. Dikkat ederseniz dünya hep değerli mineralleri konuşuyor. Şimdi gündeme hatta şurada bakayım, başka bir çok alakasız bir ülkede geldi. Onlar da Amerika'yla anlaşma yapacaklarını söylediler. Avustralya olabilir. Avustralya, evet, Avustralya kritik minerallere yönelik anlaşmayı imzaladığını söyledi Amerika ile alakalı olarak. Şimdi bu burada bir de dursun. Yani bu hani değerli minerallerle ilgili ya da kritik minerallerle ilgili dünyada büyük bir gündem var. Dikkat ederseniz. Neyse, bunun altını çizdim. Yeni savaş bu mudur? Bu da savaşlardan bir tanesi belki olabilir. Tabii ki yeni bir şey değil ama belli ki nadir elementler dediğimiz değerli mineraller, nadir elementler, bunlar oldukça bizim düşündüğümüzden çok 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 daha ülkeler için önemli bir durum. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Bence Japonya'da çok önemli bir haber var. Biliyorsunuz Sanae Takaichi geçen işte başbakan olabilir, Japonya'nın yeni kadın başbakan adayı olabilir demiştik. Ondan sonra ve oldu. Yeni başbakan adayı Sanae Takaichi Japonya'nın ilk kadın başbakanı oldu. Gerekli işte kendi partisinin lideri, Liberal Demokrat Partisi'nin lideri Takaichi alt meclis oylamasını kazanarak ülkenin ilk kadın başbakanı olmaya hak kazandı. Şimdi Sanae Takaichi'yi şöyle bildik biz. Bu genişleyici para politikası izlemek isteyen, daha piyasayı besleyen, piyasaya para sürmeyi seven bir kadın. Ve bu Takaichi yine bir Maliye Bakanı, şu an ismi geçiyor. Bu da Japonya'nın ilk kadın Maliye Bakanı olacak. Onun da adı Satsuki Katayama. Bu da bir kadın. Ülkenin ilk kadın Maliye Bakanı olarak atanması bekleniyor. Şimdi başbakan hem genişleyici para politikası zaten. Tabii kendine yakın getireceği kişi de Maliye Bakanı da onun düşünceleriyle aynı sistemde olan birini getirmesi lazım. Ve Satsuki de aynı genişleyici para politikasıyla bilinen bir kadın. Yeni Maliye Bakanı olacak kadın. Yani biz bunlardan ne anlamalıyız? Arkadaşlar yani hani Japonya faiz arttıracak diye bir korku var diye, tam tersine Japonya gevşek para politikasıyla carry trade'i, dünyayı besleyecek, aslında bir anlamda para basacak, yeniden genişleyici para politikasına dönecek sinyalidir. Bütün bunlar aslında olanlar, bitenler. Bu da tabii ki her şeyin fiyatını, yani tekrardan yeniden bir enflasyon dalgası, işte yeniden hep aynı süreçler, ondan sonra işte o paraların gidip işte bir yerlerde işte borsaları büyütmesi, kriptolara gitmesi, altına gitmesi, gümüşe gitmesi. Yani hem enflasyonu yükseltiyor hem de her şeyin fiyatını yukarı çekiyor da diyebiliriz bir anlamda. Bence oldukça önemli bir haber. Bunu da paylaşayım istedim sizinle. Bu arada şimdi biz devam edelim. Bu arada şimdi şöyle, evet, bu konutla ilgili işte dün biliyorsunuz bir şey yaptım. Hani konutla ilgili biraz bilgi verdim. Çünkü hani bizde de Merkez Bankası faiz indirimleri var. Ama bir taraftan da işte Perşembe günü faiz kararı var. Hani az da olsa bir faiz indirimi bekliyoruz. Şunu gördük, dün anlattım. Bu sene aslında çok ciddi rekor bir konut alımı var. Yani bu insanlar niye alıyor? Biraz hani onun üzerinden gittik. Hani çok ciddi bir konut satışı bu sene yapılmış ve %20 civarında bir artış var ve bu artış aslında konut satışları geçen sene, yani son 15 aydır yükseliyor ve bu rekor serisi de devam ediyor. Bunu anlattım size. Şimdi dolayısıyla hani şu soru çok soruluyor bana. Konut alayım mı? Şimdi altınım var, bozayım mı? Konut alayım mı? Zamanı geldi mi? Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Ben hep bu tarafta biliyorsunuz olumlu taraftayım. Çünkü fiyatlar da artık yavaş yavaş reel olarak biliyorsunuz enflasyonun altındaydı. Artık reel olarak da nominalle aynı seviyeye gelmeye başladı. Yani konut almanın zamanı mı derseniz birkaç tane şimdi burada bir bilgi vereyim size. Mesela kiralara bakalım. Türkiye'de kiralar artık maaşları geçmiş durumda, değil mi? Mesela Eylül ayı itibariyle ortalama kira Türkiye'de 22.000 TL, İstanbul'da 33.000, Ankara'da 27.000, İzmir'de 25.000, Muğla 30.000. Peki asgari ücret ne kadar? 22.000. Emekli maaşları hiç koymuyorum bile. Rakamlar oldukça yüksek. Yani asgari ücretin çok üzerinde bir ne yapıyoruz? Kira ödüyoruz. Bu da insanları tabii ki doğal olarak hani ben eğer kirada oturuyorsam, bir evim yoksa bence mutlaka zaten ev sahibi olabilmek için, tamam mı? Ev almak gerekiyor. Bu bir en temel bizim ihtiyacımız. Doğal olarak şimdi insanlar tabii ki bunu da gördükleri için konut alımına yöneliyorlar şimdi. Aralarda tabii ki oturmak için de alan var, yatırım için de alan var. Çünkü bakın bir taraftan da şöyle bir şey var. Hem bu kiralar hem de şimdi Kişi diyor ki mesela ben ne kadar hani maaş alırsam alayım, ne kadar kazanırsam kazanayım bu parayı sonuçta ben bunu kiraya veriyorum. Yani birikim de yapsam evin fiyatına da yetişemiyorum bir taraftan. Evin fiyatı da artıyor çünkü. Ben ne yapayım? İşte kirayı vermektense en azından gideyim oturacağım bir ev alayım diyor. Şimdi bu yüzden yüksek faiz oranları olmasına rağmen bu sene konut satışları dediğim gibi %19 arttı ve 15 aydır sürekli yükseliyor. İpotekli satışlarda bile artış var ki ipotekli satışlarda hem faiz yüksek hem de banka herkese vermiyor. Şimdi normalde böyle bir dönemde satışların düşmesi, bu kadar faizin arttığı bir dönemde aslında satışların düşmesi beklenir. Ama Türkiye'de ne oldu? Tam tersi oldu, satışlar arttı. Çünkü konut aslında bizde hala hem en güvenli liman hem de bakın fiyatların artacağı beklentisi var. Çünkü şöyle, Merkez Bankası verilerine göre konut fiyat endeksi 20 aydır reel olarak düşüyor. Yani fiyat artışı enflasyonun altında. Biraz önce onu söyledim. Çünkü reel anlamda 20 aydır düşüyoruz ama artık hani dibi gördük. Bakın konutta dibi gördük. Yavaş da ilerliyor olsa nominalle reel kayıp yavaş yavaş artık nominalle eşitlenmeye başladı. Yani fiyat artışı artık yavaş yavaş enflasyon ve enflasyon üstünde olmaya devam edecek. Bu da şu anlama geliyor. Aslında bugün konut son yılların en uygun döneminde. Yani işte dip, bence en dip fiyatlardayız yani konut anlamında. Tabii ki faizler düşmeye başladığında ne olacak? İşte bu fiyatlar daha da çok artacak. Ulaşılmaz hale gelecek. Bu arada yeni konut üretimlerin çok yükseldiğini, yeni yapılacak yani maliyetler de çok yüksek. O zaman bu koşullar demek ki durum böyleyken hani almanın zamanı mı, konut almanın zamanı mı? Tabii ki bence evet. Bu hani şu geçtiğimiz dönem bir fırsat anlamına da geliyor. Peki o zaman neye bakacağız? Bir kere arkadaşlar fiyat. Doğru fiyat çok önemli. Fırsat bir şeyler yakalamak çok önemli. Doğru lokasyonda almak, işte doğru zaman mı? Evet, doğru zamanlardan geçiyoruz diye söyleyebilirim. İşte bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman yüksek faiz bile konut yatırımının değerini azaltmıyor. O yüzden evet diyoruz. Hani konut almanın zamanı mı? Konut alalım mı? Tüm bunlara baktığınız zaman bir de şunu unutmayın. Konut ben aldım yarın fiyatı yükselecek diye beklemiyorum. Konutu aldın zaten bunu 5 sene elinde tutuyorsun. Öyle değil mi? 5 sene, en az 5 sene tutuyorsun. Yani uzun vadeli bir yatırımdır. Maliyetleri de şunlara bunlara baktığımız zaman bir dipten çıkışa da doğru yavaş yavaş gittiğimize göre demek ki fiyatlar yükselmeye devam edecek deyip burada bırakalım.
Şimdi bugün şimdi biraz böyle içeriden de gidelim. Borsa diyelim. Ondan sonra borsa dün bir böyle şey yaşadı. İşte bir yukarı çıktık. 10.400'lerin üzerine çıktık. Bugün de o civarlarda hareket ediyor bizim borsa. Şimdi bence borsada şöyle de bir şey de var. Borsa yukarı gitse aslında ben şunu vakti zamanında hani bir fiil yaşadık. Hepiniz görmüşsünüzdür. Aslında borsa gitse piyasada hareketlenecek. Çünkü borsacılar para kazandığı paraları realize ettikleri zaman bunları sonuçta gidip dönüp yine emlak alıyorlar. Yani o paraları hep borsa tutmuyorlar. Kazançlarıyla bir şekilde yine yatırım yapıp emlağa yöneliyorlar. Hani bu şimdi borsada şu an hani biraz bu durumda olması da biraz aslında hani yine konut anlamında fırsatların da bir anlamda olduğunu gösteriyor. Yani yarın öbür gün hani borsa bir rally, bir boğa dönemine girdiğimiz zaman burada karlar realize edildi. Bakın borsacılar da yine dönüp dolaşıp emlağa gidiyorlar. Mesela bu ara ne duyuyorsunuz? Şunu duyuyorsunuz. Altın da büyük para kazanan yatırımcı konut fiyatlarını patlatacak. Ya bu tabii çok doğru bir şey değil ama önemli olan şu. Borsada da realize edildiği zaman yine emlağa gidiliyor. Altında da karlar realize edildiği zaman ya da satıldığı zaman yine emlağa gidiyor. Yani sonuçta bunların hepsinin yükselişi emlağa yarıyor. Neyse bunu da böyle bir bağlamış olalım. Borsada ne oluyor? Arkadaşlar Perşembe Merkez Bankası dedik, Cuma günü CHP'nin kararı var. Ama haftaya böyle 10.200'lerde başladık, sonra 10.400'lerle kapattık. Burada böyle moralli bir şeyler var. İşte Babacan tekrardan gelecek. Siyasete girecek. Piyasa bu haberi sevdi. Artık hani Mehmet Şimşek giderse piyasa sevinecek. <laughs> Öyle söyleyeyim. O duruma geldik. Gelirken sevinmişti, giderken de sevineceğiz. Öyle görünüyor. Ama bu hareket çok inanılacak bir hareket değil. Yani şu anda yaşanan hareket. Bir de Babacan'ın dışında Cuma günü bence CHP ile ilgili iyi bir haber bekliyor piyasa. Yani diyor ki herhalde iptal olacak, ertelenecek gibi bir haber de bekliyor. Dolayısıyla hani biraz yükselmiş durumdayız. Fakat çok inandırıcı, çok güvenilir değil. O nedenle bekleyip görmek lazım diye ilave edeyim. Tekrar etmekte fayda var. Riskler siyasi anlamda devam ediyor. Yarın Merkez Bankası'ndan 100-150 baz puanlık faiz indirimi beklentisi çok yüksek. Bence en önemli gün Cuma günü. Siyasi taraftaki riskler ne zaman ki tam anlamıyla bitti, o zaman borsada iyi hareketler görmeye başlayacağız. Yani bence Merkez Bankası'ndan çok gözümüzün, kulağımızın siyasi taraftaki gelecek olan haberlerde olması lazım. Merkez Bankası tabii beklentinin üstüne bir faiz indirimi yaparsa borsa yarın Perşembe günü yükselir. Bunu da bir cebimize koyalım ama pas geçerse satışla karşılaşırız. Peki gümüş ne oldu? Biraz böyle karışık gidiyorum ama gümüş ne oldu? Gümüş 50 dolara kadar geldi. Yani 50.32 dolar benim bu yayını yaptığım saatlerde.
50 doların altı kademeli alım için güzel yerler. Çünkü gümüşte de beklentimiz yukarı yönlü devam edeceği yönde. Hemen bunu söyleyelim. Zirveden 54 dolarlardan indik ama yükseliş en nihayetinde bu düzeltme ya da bu satış bittiği anda çok hızlı bir şekilde tekrar 54 ve üstüne gideceğini düşünüyorum. Geri çekilmeler özellikle 50 dolar altı kademeli alım için de fırsattır diyerek bunu da buradan söyleyelim. JP Morgan Merkez Bankası faiz tahminini revize etti ve 100 baz puan beklediğini söyledi. Trump Çin'le güçlü bir ticaret anlaşması yapacağımızı düşünüyorum. Bunu zaten sizlerle söyledim. Japonya'yı da anlattık. Ondan sonra evet, BOFA'dan önemli bir uyarı var. BOFA diyor ki Bank of America, Amerika'da kredi piyasasındaki gerginliğin devam etmesi borsalarda yeni bir çöküşe yol açabilir diyor. Bence bu önemli. Bunu bir masaya koyalım, bir cebimize koyalım bu şeyi, bu haberi. Yani korku şu, hani geçen cuma günü gündeme geldi ya Amerika'da, şimdi banka bilançoları güçlü geldi ama o bölgesel küçük dediği bankalardan ki kredi batıkları şu an üstünü örttüler. Bilançolar güçlü, evet bir problemler yok dendi. Ama BOFA diyor ki bir gerginlik var kredi piyasasında, bir gerginlik var. Dolayısıyla hani bu devam ederse, yayılırsa borsalarda bir çöküş görebiliriz. Bu önemli arkadaşlar. Hep Amerika borsaları için köpük var, işte çöküş var. Efendime söyleyeyim işte kredilerde büyük bir şey olursa olabilir. Evet, yani bu haberler piyasaya sürülüyor. Temkinli olmakta fayda var. Yani üzerine çok fazla söylenecek bir şey yok. O da bunu söylemiş zaten. Ama piyasalar iştahlı. Dün Amerika borsaları iyiydi. Olumlu kapattılar. Çin'den gelen işte Amerika-Çin haberleri yine güzel. Orada da bir sıkıntı görünmüyor. Şimdilik yani anlaşma olmadı bakın. Olmadı ama ya şöyle mesela dolar endeksine bakıyorum. Tahvile bakıyorum, Amerikan tahvillerine. Bence bir sıkıntı görünmüyor ama artık buraya da çok inanmıyorum. Bakın dolar endeksi de ve tahvil tarafı da çok yansıtmıyor aslında. Bu arada çok önemli bir haberle bitirelim. Amerika ile Arjantin arasında swap anlaşması yapıldı. Amerika Arjantin'e el uzattı. El uzattı. 20 milyar dolarlık bir swap anlaşması imzalandı. Burada işte tartışma konusu bu swap anlaşmasının FED'le yapılması gerekiyor. Ama Ticaret Bakanlığı'nın adı geçiyor. Böyle bir durum var. Neyse o nedenle geri teper mi, bir sıkıntı çıkar mı bilmiyoruz. Ama şu hani FED'le yapılması mecburi ise, diğer türlü yapılabiliyorsa hala orada kavganın devam ettiğini de söyleyebiliriz aslında. Hani Trump'la Fed arasında kavga devam ediyor da diyebiliriz. Bu Arjantin için işte iyi, ihtiyacı olan dövize ulaşmış oldu bir anlamda. Tabii ki Amerika acaba Arjantin'den ne istedi? Ne karşılığında bu swap anlaşmasını yaptı? Büyük ihtimalle içinde Çin var. Ve Amerika yeniden Güney Amerika'ya doğru bir hamlede yapmış görünüyor buradan. Kriptolarla kapatalım. Kripto, Bitcoin tekrar aşağıya geldi. 107-108 bin önemli destek seviyesi. Ethereum 3896 dolarda. Hala kritik yerlerdeyiz. Hala sıkıntılı yerlerdeyiz. İyi haberlere ihtiyacımız var. Buranın yukarı gidebilmesi için. O nedenle ben hiçbir şey yapmıyorum. Zaten pozisyonlarımı koruyorum. Ve hani aşağıya da belki bir daha bir daha kafasına vuracaklar ama bir yükseliş beklentim hala devam ediyor. Sakin bir şekilde bekliyorum <laughs> diyelim. Burada da noktayı koymuş olalım ve ben yine 25 dakika konuşmuşum arkadaşlar. Ayıracağım, merak etmeyin. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bitlo Kripto Varlık Platformu sundu.
Bitlo senin derin Bitlo.